On iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ablam göster.
Yirmi gelsin, yirmi gelsin.
Aferin lan sana maşallah babanı da geçtin o.
Yirmi gelsin son.
Ha.
Aa, Yirmi bir, yirmi iki.
İyi, iyi, iyi.
Ya bunlar sayılmaz.
Ne oldu?
Çeyrek bunlar.
Hayır hayır hayır.
Hmm.
Hayır hayır. Hallediyor.
Lütfen.
Bakayım. Kırmızılaşmış.
Olsun. Erkek adam erkek adam olsun.
Olsun.
Hadi.
Bir de yastığı çekelim.
21.
Yazdığı şey.
Çakın.
Çekelim.
Çaktık.
Vazgeç yastıktan.
Hadi bakalım kalkaman ki.
Hadi şimdi yap hadi.
15 santim yastık vardı çünkü.
Yapab
<laughs> Hadi.
Yastık varsa yapabilir miydim?
Hadi yap yap. Hayır yap. Şimdi daha iyi yaparsın yap.
Yani hadi bakalım şimdi daha iyi yapman lazım. Ama zor.
Olmuyor.
Yani yastık 15 santimdi oğlum.
Tamam al yastıkla dene.
Hadi bakalım yastıkla yapalım hadi. Sen sporcu adamsın.
Abi bir yastık.
Yastık.
Bitti mi?
Uyuyakalacağım.
Uyuyacağım sanki. Şöyle yaptım.
Hadi hadi. Kalk.
Çok yoruldun sen bugün var ya iyi uyursun sabah kalkaman.
<laughs> Bundan sonra değil mi?
Canlı. Ay!
Şiş. Bak.
Kalk ayağa.
En baştan mı başladım?
He, en baştan başla.
Yok devam ediyoruz.
Başla bakayım hadi.
Hayır en baştan değil.
Tamam en sondan başlıyoruz.
Tamam 20'den devam hadi.
Çok zor yaptım çünkü.
Tamam doğru söylüyorum.
Tabii.
Oo!
Vay bak yastığı gördün mü? Sana yardımcı oluyormuş.
22.
Mekikçi Muhammed Buğra.
Tam kalk.
Helal olsun dayı oğlu.
23. 24. Tebrikler.
Hacı'ya geçiyorum.
Evet geçtin zaten şey.
Geçtin ya Hatice yapamadı ki.
Yo.
Hatice 5-6 tane yaptı.
25.
Ama ben ondan daha fazla geçtim.
Sen güçlü olacaksın Allah'ın izniyle. Hadi bağlım.
26.
Elleme.
Aa!
27.
27 oldu.
Hadi.
28.
30'lar.
29.
29. 23.
30.
Helal olsun.
20.
31.
29'dan 23'e nasıl geçti be?
32.
Yeter bence Buğra.
33.
Hı hı.
34. 35. 36. 37. 38. 39. 40.
Baga girdi çocuk.
Kırka geçtim.
Yeter.
Vıy vıy vıy.
Tebrikler çak.
Çak. Helal olsun sporcu.
Hadi devam.
Gençler bir yerlerini ağrır.
Aynen aynen yeter oğlum.
41.
Hadi.
42.
Hız,
43.
Hayır.
hızını alamadım.
Ben kendimi kaydırıyorum ha.
43 hadi 50'yi tamamla.
He ya.
Aferin. 44.
Sayılmaz mı böyle?
Sayılır.
Çok komik oraya.
45.
Dur.
45 son 5.
Buraların ağrıdı mı bura?
Hayır biraz.
46 47
Çok kardeş çekiyor.
48
Hı.
49.
49 ve
50. Tamam yeter.
Çak.
Helal olsun.
Hayır biraz daha.
Hepimizi geçtin
Yok yok yeter.
Çak çak
bence.
Hepimiz geçtin sen.
piş çak. Çak elim havada kaldı be çak.
Hayır biraz daha.
Burak biz sana Tamam onu
Seni geçtim değil mi?
Evet.
geçtin. Rakibini eledin. Tebrik ederim sana.
Hadi ya devam.
Tamam hadi. 51 52
En başta mı başladım?
Devam ediyoruz.
Hı.
53 54
Oldu mu sayılır mı?
Olur tabii ki.
Bir de yastıksız.
56
Bir de yastıksız çek bakayım.
Yok. Hayır.
Hadi hadi yastıksız dene bir de.
Yapamam.
Bir de
Tamam hadi ya.
Tamam.
yastıksız dene.
Tamam.
Kalkaman ki.
Kalkar canım. Oo kalktı.
Vay maşallah.
54.
Bastırmıyorum.
55.
Hadi yastığı koyun.
Yok yok bununla devam et.
Yok yok böyle daha iyi olur senin için.
Bu daha güzel.
Güçlüsün.
50
Yastıksız yapamıyorum.
Olmuyor değil mi?
Hı hı.
Çok iyi.
Aha.
Yastık bana hiç çıkan veriyor.
Ne veriyor?
Ne vereyim?
İntikam.
İnt.
İntikam değil canım. Güç.
Güç veriyor.
Hadi hadi.
Hmm, Sayılır mı?
E, bacaklar kaldı. Bu sayılmaz. Bacakların kalktı sayılmaz.
Böyle mi?
E, böyle olmaz böyle. Böyle kalacak bacaklar. Tamam.
Tamam.
Tamam hadi. Karından gücü al. Karından gücü al.
Hmm.
Güç gelmiyor.
Karından.
Güç veriyor sanki.
Kocandan güç al.
<laughs> Oh 41.
Aha. Aha.
Ay pardon 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64.
58, 59, 60.
Bir de böyle deneyeyim.
65, 66, 67, 68, 69. Hadi.
Hadi bir tane daha yap 70 olacak.
Hadi bir tane daha 70.
Yastık ama yastıklı yapabiliyorum sadece.
Yastık. Yo, yo, yapıyorsun yapıyorsun öyle de böyle de ha. Hadi 70.
Hadi canım son.
En baştan
70 işim bitmiş.
Hadi hadi hadi.
başladım değil mi?
Yok hemen sen başına devam ediyoruz.
Hayır 100'e kadar geleceksin hadi.
Hadi. Hadi. 70.
Yüze az kaldı değil mi?
30 30.
Evet çok az kaldı.
Yeter yeter Burak.
71.
71.
Tamam bitti.
72.
Hayır.
Yok yok yeter.
Hayır. Hayır.
Yerlerin ağrır.
Of ama daha çok
Yarın daha çok yapacağız tamam mı? Hadi bitti.
ama hayır.
Tamam. Bitti. Bitti bitti. O zaman yastığı alırız.
Hı,
Tamam.
Yok yok sen
Evet yastıksız yapalım.
Tamam.
tamam hadi.
Oo.
Baba ama daha kötü olmaz mı?
70
Hadi Geldin geldin.
Geçmişe gelmedi hazırlık.
Onlara sor
Hazırlık.
Ah,
istersen geldin.
Geldim mi?
Geldin.
Hmm.
Geldin.
Geldim mi?
Geldin.
Tamam.
Hayır kollar arkada. O sayılmaz.
Hayır böyle yapacaktım.
He pardon benim hatam. Hadi.
Hmm.
Oo 73.
Böyle kaldıydı mı?
Aferin sana. Hadi bir tane daha. 70. Hadi kalk.
Geldi mi?
Hayır. <laughs> Hayır daha gelmedim.
Hayır yetmiş dedim.
Kalkman lazım. Hadi kalk kalk.
Yetmiş.
74.
Yetmiş.
4.
Hayır yetmiş dört mü? Ah! Ne diyor?
Evet evet.
Yapamıyorum.
Yaparsın. Son bir tane daha yap.
Yeter bu kadar yoruldun sen.
Sonra yüz mü olacak?
Yok yok yüzde çok var. Yarın bir gün yaparsın yüz tamam.
Yok.
Tamam ablası bırak yazık. Ayaklarını bırak tamam. Teşekkür ederiz. Birinci Buğra alkış. Buğra'ya alkış evet.
Şimdi ben birinci oldum.
Halal olsun sana. Sen sporcu olacaksın. Bırak ablası. Tamam bitti.
Yaptım ama.
Hadi evet.
Çak.
O kadar ya kadar yaptım. Hadi devam, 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 devam.
Aynı. Aynı.
Devam.